Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, bir tane kaçak postamız vardı şu arkadaki çatıda. Şimdi kaldırdım. Yerden de kuşları var. Biraz parlak verelim. Psst. Parlağa bakmıyor ya. Yeni on tane kuş getirmiştim. dokuzunu makaslamışım, birini unutmuşum. O da kaçtı. Aksi gibi. Yani saçma sapan iş yapıyorum ya. Hepsine tek tek baksana. Abi yerde dünyanın kuşu var. Yerdeki kuşlara bakmıyor. Böyle geri zekalı bir kuş olabilir mi? üç gündür dört gündür dışarıdasın. Nereye gitti? Kayboldu. Lan yere insene bir yem ye, su iç. Hayır yemsi olmasa diyeceğim yerde neyse. Gitti. Nereye attığı belli değil. Yerden kalkan da aynı şekil. Direkt kalktı, kayboldu gitti. Kuşların hep eşleri bozuluyor. Sıkıntı orada. Yani içeride bir de eşi varken kaçıyorlar. Aha. Şu anda üstümüzde. Efendim. Nereye gitti? Bu kuşun yerde eşi var. Dört gündür aç. Ve gelip şuraya atmıyor. Efendim abi.
Senin son yüklediğin videoyu izliyorum. Onun hiç reklam yok, reklam yok. Koymadın mı?
Hangisine?
Burada uyuz uyuz çekirdek çitliyoruz ya.
Başlığı ne?
Büyük kapışma. Kuşları serdin ya.
Başlık büyük kapışma mı?
Ya kuşlarla kapışma diye şuraya kuşları koydu ya masanın üstüne.
Onu ben atmadım ki. Şey attı.
Kim? Özkan mı?
Özkan atmıştır ya.
Öyle mi?
<laughs> Ben video çekmedim ki dün.
Ha, Özkan atmış.
Sen attın Osman. Ben sen attın zannettim. Lan seyrediyorum lan hiç reklam yok diyorum yine. Umut da herhalde diyorum reklam koyuyor.
Ha yok, ben atmadım abi. Yok.
Gitti iki yüz elli dolar.
<laughs> Kuş gitti abi ya.
Kaldırdın mı o kuşu?
Onu kaldırdım.
E, oğlum laf dinlemiyorsun, kaldırma dedim. En azından gel orada akşam üzeri gelir inerdi. E şimdi gidecek kime inecek Allah bilir.
E, beyazı da böyle dün akşama kadar bekledik. Beyazı yerinden kaldırmadık.
Ha.
Ne oldu?
Ne oldu?
Beyaz yok.
İnmedi mi?
Yok. Beyaz gelmedi ya. Beyaz atmacaya gitti herhalde. Ya da bir, bir yere indi açlıktan hayvan. Yerdeki kuşun kalkışı beni benden aldı ya. <laughs> Ne güzel kaçtı, gördün mü?
Abi hayvan hiç yere inmedi ki, direkt yuvadan fırladı.
Evet. Böyle bir kaçış yok yani. Nasıl böyle bir de ihmal ettiysem.
Neyse bana iner yarın kaçak diye video çekiyor.
<laughs> Yemin ediyorum var ya, bir haftada Boğazkent'i kuşa doyurdum ya. <laughs> Her yer kuş. Arkadaşlar az önce de sapan yarışması yaptık. Mükemmel bir video çektim. Aslında kaçak videosuydu. Sonradan <laughs> sapan videosuna döndü.
Biraz daha devam etse ne olacağı belli. O cam mı kırıldı demin?
Yok. Şey, cama taşlıydı. Bülent abiyle Gökhan abi karış, kapıştılar. Kozlarını paylaştılar. En son iki ikilerde.
Yok lan kaçtı.
Gökhan abi yok, ben dedim ki videoyu sen biraz devam et, senden açalım dedim. Sonra hedef duruyordu. Elime aldım, tek atış yaptım. Tek de vurdum. Gökhan abi baktı, dedi ki ha bu bizi yenecek, dümdüz edecek. <laughs> Gökhan abi gitti arkadaşlar. Otele geçti. Ama birazdan gelecek. Şimdi bu kaçak kuş nereye gitti? Beyaz nereye gitti? Bunlar çok önemli. Beyaz postanın bir tanesi yok. Biri burada. Dişisi burada. Erkeği yok. Gök posta yok. Az önce bir tane Arap kaçtı. O yok. Lan Arap posta mı kaçtı lan yoksa? Yok, Arap posta burada. Herkül burada. Bangolar burada. Birazdan bakarız neyin kaçtı. Aa, pasta mı kaçmış lan?
Aa, tepeli pastı kaçmış. Bülent abi. Ne kaçmış biliyor musun? Tepeli bir tane paslı posta vardı, paçasız.
Oo.
Evet. O kaçmış.
Gelir ya.
Ama kaçan siyahtı değil mi?
Siyahtı.
Ama kuş siyah değildi. İki tane kaçmış.
Güneşten belki. İki tane mi kaçmış?
Ha.
Yemin et.
Çünkü kaçan Arap'tı ya. Bir de o kaçmış.
Vay arkadaş.
Ya Türksel şimdi.
Şey, o bizim o tarafa daldı. Belki Özkan abi, Ufku abi falan iner.
Biz göz yanılması görmedik değil mi güneşten filan? Arap'tı.
Arap gibi gözüktü ha. Ben Arap gibi gördüm.
A, dur ben yeni aldıklarımı bir sayayım bakayım. Şimdi sekiz tane bende vardı. iki tane kaçak vardı. on tane getirdim. on sekiz tane olacak. bir, iki, üç, üç de burada var. altı, iki de şurada var. sekiz, sekiz, dört, beş, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. İki tane gitmiş.
Bir tane.
İki.
İki mi? Nasıl görmedik? Bir tane gördük.
Evet. Aa, bir tanesi burada gerizekalının herhalde. Bir tanesi burada burada. Gelmiş bunların içine girmiş. Kırçıllı ya.
Ha, arasında mı?
Aha. Tam bir benekli ya. Ama gök posta hala yok. Git lan. Hastalık bulaştıracağım bizim kümese. Geri zekalı.
Sonra açarız kuşları, gelir ya.
Arap muhtemelen senin oraya iner diye umuyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz, sayıyı şey yapmasak az daha bir tane daha gidiyordu ara yerde. <laughs> Ben bunu yirmiye tamamlayacağım da dişi mi kayıp, erkek mi kayıp, ne kayıp belli. <laughs> Ya böyle üzerine düşmediğim kuşlar oluyor ya.
Bakarsın.
Pek
Şu Gökhan gelsin de şuna bura bir gidelim lan şuna. Bir tane şey alayım ya.
punch.
Punch alayım ya.
Punch'ı neyle çevireceksin?
Şarjı matkapla.
Şarjı yetmez, elektrikli lazım.
Niye?
Şarjının gücü ne abi? Punch'la delecek.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Şarjlı kimde var?
Elektrikli lazım da, elektrikli. Sende yok mu?
Bende elektrikli yok ya.
Gökhan abi de vardır.
Var mı? Ondan alırız o zaman. Dediğim gibi şöyle en az bir on beş tane delik açacağım. Güneş al.
Şarjı gerçi Gökhan abi de şarjı kaliteliydi değil mi? Benim şarjıyı getirdim, delmedi punch şeyi, konteyneri.
Bende de var da benimki de delmez o zaman. E sende punch varsa niye aldırıyor musun bana bir tane?
Hayır abi, Gökhan abi punch getirmişti.
Ha.
Ben benim şarjı vardı ya. Onunla denedim, delmedi.
Bana lazım punch ama ya, mecbur ya. Ben o şimdi her yerden güneşin alacağı şekilde delik delmem lazım. İçeriden de tellemem lazım. Şu kadar yeter ya.
Olur, mantıklı. Arkadaşlar gök hala inmedi. Şu, şu güneşin üstündeki ne, karga mı?
Kargo.
Vay şerefsiz. Ama yine o kuş buraya gelirdi biliyor musun? Karga kovaladı ya. Tam bir suikastçı ya. Hemen kuşun peşine düştü. Kaçağa bakayım da. Ona göre tekrar dişi ya da erkek bir şeyler alacağız arkadaşlar. Ya da gidip üç tane dişi alacağız. <clears throat> Kuş sayısı şu anda on yedi. yirmiye tamamlayacağız. Geç. Geç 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 geç. Bu gökün geleceği yok, geç. Ben böyle salak bir kuş görmedim ya. Evet, bugünlük videoda bu kadardı arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.